Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Yanımda Oğuz ve Yunus var.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba millet.
Neredesiniz?
Bak. Şimdi Yunus, bakıyorum sana.
Aa, Kaan, Kaan. Bak karşımdasın. Kaan.
Efendim.
Bak buradayım.
Kanka göremiyorum ya.
Ben gördüm Kaan'ı.
Kaan bana bak.
Neredesin?
Biraz sonra bak Kaan.
Ne?
Karşındayım tam.
Ha gördüm ha.
Kaan bana bak.
Gördüm oğlum ya. Şuradasın işte.
Gençler bugün videoyu ben çekiyorum bu arada. Bugün size bahsedeceğim konu neden az video geliyor. Arkadaşlar benim video çekmeye zamanım olmuyor. Zaten mikrofon olduğu için ailem evden çok çıkmıyor. Zar zor bir vakit buldum ve o vakitte de şey yaptım.
Taş kılıç. Oh yes. Evet.
Kaan arkamda
Evet arkadaşlar, hemen herkese deleceğim.
benim.
Yunus gel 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 gel, koruyorum sizi, gel.
Arkandayım.
Gel.
Dal dal dal. Tamam, boş ver gitti.
Adamlar tekne
Ay Oğuz, Oğuz, Oğuz. Oğuz kaç sen kanka, sinirimi bozdu bunu.
öldüm. Bir buçuk can, bir buçuk can.
Bu sinirimi bozdu bunu. Evet evet, öldüreceğim, evet. Hadi.
Arkamda adam var.
Hayır. Onu da öldüreceğim lütfen. Öldü mü adam? Kaç ben. Ben kaçacağım. <laughs>
Kılıç bende.
Hadi.
Kestim.
Helal olsun be size. Evet arkadaşlar, biraz ses geliyor. Hemen.
Bana da bir şey mi?
Ha, Yunus ne lazım?
Hadi gençler rotaya rotaya.
Benim
Benim canım az.
Yunus bırak bırak, peşini bırak. Aynen 2-3 can var ya.
Benim canım az.
Aa, benim internet GG bu arada. Çok yavaş.
Gençler bu arada videoyu çeken benim, tekrar söyleyeceğim. Dediğim gibi videolar falan gelmiyor. Bu aralarda yazılı haftamda ama yazın size söz veriyorum durmadan video atacağım. Hani birkaç gün hasta olurum dururum, onlara şey yapmayın.
Ben şeyi indim.
Durmadan inşallah video atacağız. Gençler chest açtım. Kaskınız var mı?
Ya ben de çok şey yaptım o. Yunus geliyorum. Gel.
Neredesiniz ben size?
Oo, gizli yer var.
Ortaya bilmiyoruz mu?
Kaan neredesiniz?
Kanka boş ver. <laughs> Oo diamond.
İki golden apple'ım var.
Helal, teşekkürler. Yemek lazım mı?
Ben ortada yokum, siz tahlıyorsunuz vallahi.
Lazım bir tane var.
Kanka bak şimdi yukarıya çıkıyoruz biz bir yere. Hı, Yunus bekle, çıkamadım ya. Ha.
Arkadaşlar işte öyle, videolara devam edeceğiz inşallah. Bundan sonra ben eskiden Hüsran'la biten şeylerimi atmıyordum. Artık bunları da atacağım.
Benim helikoptere
Çünkü
Tamam Oğuz hadi oğlum, oyunla biraz ilgilen lan. Habire birisine
ben sizi bulamıyorum ki, ne yapayım?
Yunus ortaya gidelim mi?
taş kılıcım var.
Gençler ortaya gelin, ben buradayım.
Ha tamam, benim var. Tamam ortaya gidelim. Yunus gel. Hemen bir bulalım. Counter Strike oynayan var mı burada?
Ortadayız.
Evet, ortadayız.
Gençler Kaan'ın ve şeyin kanalını görebilirsiniz. Aşağıda veririm.
Oğuz, biz ortadayız kanka.
Geliyorum, geldim. Beni gördünüz.
Ya chestlerde bir sürü şey bırakmışlar.
Evet.
Kaan.
Harbi bırakmış. Adam.
Kaan adam var arkanızda. Benim lan benim.
<sighs>
<laughs> Abi ya.
Alsana bunu. Oğuz al şunu.
Sağ olasın kanki.
Gapple olan var mı?
İki tane.
Şey al şunu, şunu al Yunus.
Kaan.
Evet. Kanka şu da senin.
Oo, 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 kaç yürekli Kaan.
Yunus al şunları.
Gençler Diamond'ınız var mı?
Yay çıkarsa al.
Yayın var zaten ki benim.
Tamam iyi al. Tamam. Say.
Chat'i kapayım mı?
Ha, chat'i kapa aynen. Kirliliği Wars videolarımda hep kapatıyorum.
Video ayarları değil de nereden kapanıyordu kanka?
Chat diyor böyle.
Çok oyunculu ayarları.
Lan öldürdüler beni ya.
Lan!
Gençler GGVPs.
Lan! Hack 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 Yunus sen kaç, sen kaç. Adam hack.
Gençler adam ek.
Nerede şimdi o be?
Ortada bak, öldük.
CMF CMF ifşa, CMF ifşa. Ve Yunus Emre de GG oluyor.
Oha eke bak.
Gençler bu videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki bölümde yönler ve kanala abone olup görüşürüz.